Beni boostlar mısın Sage? Bir karbon atalım mı ya? Abi Omen'le ağır aşağıken ortadaki kutuya smoke at, sol tarafı Smoke falan.
Sage'imiz yok.
Ne demek lan Sage'imiz yok? Takımda Sage yok mu? Allah belanızı vermesin. Niye Sage yok?
Vent de var.
O nasıl bir kördü be birader be. O nasıl bir kördü be birader.
Spike düştü bende. Bakın şimdi. Yok edemezsiniz.
Hoppa.
Ultim var abi oraya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal. Helal.
Saldıranlar kazandı. İşte böyle. Helal olsun size be.
Helal olsun size be.
Babacım biz bu oyunu
helal lan birader.
Biz...
Yattım Allah gelsin beni nur gölüne daldır, ben solanırım sana.
Adam öldü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya hak.
Paramparça.
O AWP'yi ver kardeşim. Haydi. AWP'yi ver.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oyun disiplinini bozmak yok.
Bomba dostum yolda.
Offside taktiği diye bir şey yok.
Ana nasıl vuruyor?
İkisi de orada abi, diğeri de orada, diğeri de orada abi. Helal abi.
Tamam mı kardeşim?
Helal.
Bir düşman kaldı.
Neredeydi ki sonuncu?
En son hamamdaydı abi, hamamdan pushlamış.
Short da gelebilir ama.
Spike bende.
Teleport deneyebilirsin.
Tek tabanca.
Oho, o neymiş?
Bomba ne?
Ay!
Adam smoke içinden vuruyor. <laughs>
İkisini de smoke
smoke atıyorum, smoke'tan vuruyor ya.
Bak dalgana aslanım.
Saldıranlar. Biri indi.
Hile, hile kesin hile. Abi. 3 tane A'da bunlar abi.
Ya sik şam şam ay ay.